Kısa süreli videolarımıza devam ediyoruz. Bugün Eski Çağ tarihinin mekan olarak sınırlarından bahsedeceğiz. Daha önceki bir videomuzda zaman olarak Eski Çağ tarihinin sınırlarından bahsetmiş ve bu süreç içerisinde Eski Çağ'ın yazının kullanılmaya başlanmasından itibaren başlayıp milattan sonra 325, 375, 395 ve 476 yılları arasında bittiğini ve buna bizim de 622 tarihini ilave eden başka bir görüşümüz olduğunu söylemiştik. Şimdi mekan olarak Eski Çağ tarihi hangi coğrafyalar üzerinde yaşanmış veya biz bu coğrafyaların tarihini Eski Çağ olarak adlandırmışız? Bunu kısaca açıklamak istiyorum. Ünlü tarihçi Edward Meyer'in universal tarih, evrensel tarih veya genel tarih olarak adlandırdığımız yakıştırmasından sonra tarihin bölümlerinden bir safha olarak Antikite'yi, yani eski çağ biz biliyoruz. Bu adlandırmada yine Alman tarihçi Wolf tarafından yapılmış ve genel olarak Helen ve Latin tarih bilgisi Antikite'nin, eski çağın veya klasik eski çağ bilgisinin başlangıcını teşkil etmiştir. Ancak gelişen zaman içerisinde özellikle 18. yüzyıldan itibaren başlayan araştırmalar Anadolu'da, Mezopotamya'da ve Mısır'da yapılan arkeolojik kazılar sonucunda buralarda bulunan yeni medeniyetler, kültürler artık eski çağın başlangıç zamanını farklılaştırmıştır. Daha doğrusu bu bölgeler Eski Doğu olarak adlandırılmış. Mezopotamya, Mısır, Anadolu ve İran olmak üzere bu şekilde sınıflandırılmıştır. Diğer şekliyle de Yunan ve Latin eski çağ bilgisi de Eski Batı olarak adlandırılmıştır. Bunların tamamı eski medeniyetler olarak Akdeniz'in ve Akdeniz'in etrafındaki ülkelerin, yani onun hinterlandının tarihi olarak incelenmeye başlanmıştır. Şimdi buradaki yapılan sınıflandırmanın iki sebebi vardır. Bunlardan birincisi eski çağın gelişme sürecidir. Malumunuz biliyorsunuz tarih kavramının oluşumunda Yunanlıların katkısı çok büyüktür. Yunan ardından da Latin yazarlarından kalan eserler günümüze kadar ulaşmış ve gerek hümanizma ve gerekse Rönesans süreci içerisinde bu eserlerin okulup incelenmesi, araştırılması insanlarda bir eski çağ bilgisi dağarcığının oluşmasına sebebiyet vermiştir. Ayrıca bazı filolojik sebepler de yine eski çağ tarihinin mekan olarak sınıflandırılmasına sebebiyet vermiştir. Çünkü Grek ve Latin medeniyetinin tarihi ve kültürünün incelenmesinde Grekçe ve Latince önemli bir argüman olarak katkı sağlarken dünyanın doğusunda kalan Hindistan, Çin, Japonya veya Amerika'nın kuzey ve güney kesimlerinin tarihleriyle alakalı olarak buradaki filolojik bilgiler bölge tarihlerinin aydınlatılması açısından yeterli kalamamış. Bu nedenle bu bölgelerin tarihleri o dilleri bilen uzmanlara bırakılmıştır. Bu nedenle Çin tarihi, Hint tarihi, Japon tarihi veya Asya'daki başka ulusların tarihi veya Türklerin tarihi veya Kuzey Amerika'daki Mayaların, İnkaların veya Azteklerin tarihleri eski çağ tarihi bağlamından çıkarılmıştır. Dolayısıyla burada eski çağın araştırılmasını ve incelenmesini kısaca Akdeniz ve onu çevreleyen kıyılarla hinterlandları olarak belirleyebiliriz. Batı'da İspanya'ya, kuzeyde İngiltere'ye, doğuda da Hindistan'a kadar uzanan bölgeler yine bu tanımın içerisinde yer almaktadır. Antikite adını verdiğimiz eski çağın mekan olarak araştırılma, incelenme ve yazılma sınırlarını kapsamaktadır. Teşekkür ediyorum.